Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden şimdi devam edelim. Ankara Üniversitesi biyoteknolojiyi kullanarak ilaç ve aşı üretim çalışmaları yapacak. Stratejik öneme sahip molekülden ilaca kadar yenilikçi biyoteknolojik yöntemlerle üretim projesi için çalışmalar başladı. Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar, ilaç ve aşı geliştirme noktasında insanlığa hizmet etmiş olacağız dedi.
Koronavirüs salgınıyla ilaç ve aşının önemi bir kez daha anlaşıldı. Bu sebeple Ankara Üniversitesi de stratejik öneme sahip molekülden ilaca kadar yenilikçi biyoteknolojik yöntemlerle üretim projesi için çalışmalara başladı. Projeyle biyoteknolojik yöntemlerle ilaç ve aşı üretim çalışmaları yapılacak.
Kronik, nadir ve kanser hastalıkları üzerine ülkemiz adına etken maddeleri tanımlamak ve bu etken maddelerin hastalıklar üzerinde etkinliğini belirlemek üzere deneysel süreçleri doğrulamaya çalışacağız.
Projeyi Ulusal Ajans destekliyor. 400 bin avro bütçe verildi. Böylece en yüksek bütçeyle desteklenen Türkiye'de tek üniversite projesi için harekete geçildi.
Sadece Türkiye değil, insanlık ilaç ve aşı geliştirme noktasında yepyeni deneyimleri kazanacak ve insanlığa Ankara Üniversitesi olarak hizmet etmiş olacağız.
Proje çalışması 2 yıl sürecek.
Nanoteknolojik uygulamaları bu alanda çalışacak uygulayıcılara hem eğitimlerle Ar-Ge çalışmalarını deneysel olarak göstererek ilaç üretiminin tüm sürecini hedef kitlemize göstermeye çalışacağız.
Bosna